Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Yanımda bu sefer başka bir isim var. Yanımda Berk var arkadaşım. Şimdi onunla vs atacağız. O şimdi konuşmayacak ama sadece ben konuşacağım. Şimdi o bana davet göndersin, bir vs atacağız Berk'le. <clears throat> Beni yenecekmiş. Bakalım yenecek mi? Ha, davet attı. Hadi artık başlasın. Evet. Ne açmış? Envanter açmış. Tamam. Ay, Berk bu oyunda çok iyi olduğunu iddia ediyor. Ben öyle bir iddia koymadım. Tamam. Şimdi alışalım biraz. Arkadaşlar 2 gündür falan video atmıyorum galiba. Clash Royale atmayı unuttum yine. Şimdi bu videodan sonra atacağım onu. Üşengeçlik. Çok bir şey. Lan direkt mi başladı? <laughs> Bomba atacaktım. Oo, miskinleri kes. Ah be. Şimdi. Bir dakika. Alışmam gerekiyor şu anda. Hadi bakalım. Şuraya bir geçelim. Hasan arkadaşlar kendi videosunu çekeceği için başka biriyle çekiyorum. Şimdi bekle. Ah, kaç vurdum ya. Bekle oğlum sen. Şu an çok kötü oynuyorum da alışamadım. Abi bu adam neymiş be? Abi kaç vurdum artık, yeter. Allah Allah.
Aa, delireceğim. Yeter. Bu ne ya? Abi oynayamıyorum. Çok kötü hissediyoruz. Ay, hadi bakalım. Ya o kadar da değil ama ya. Of. Allahu Ekber. Aa, delireceğim. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi abi kaç vurdum ya? Ay yanlış silah aldım. Ne silah değiştirmem lazımdı zaten. Anacığım.
Ne yapıyorsun deli manyak? Deli deli hareketler yapıyor ya. Ya. Oy. Hadi bakalım. Oh. Yat. <laughs> Nereden biliyorlar burada olduğumu? Üf ya. Neyse 7'ye çektik en azından. Neyse. Şimdi nerede o nerede? Şimdi nerede bu olabilir? Lan yat. Öl artık ya, sıkıldım.
Oy hadi. Can doldur, can doldur. Nerede bu ya? Ah, kaçamadım. Tamam, sen oradasın, anladım. En azından bari 10'a 15 olsun da. Şu an alışıyorum ya. Lan hayır. Mermim kalmadı. Ya elim alışık değil ya. Abi çok kötü geldik. Neyse. <coughs> Bir maç daha atarım. Çok kötü yenildik. Neyse. <clears throat> Tekrar atmasını bekleyelim. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. <clears throat> Lan dur, ben davet gönderdim yanlışlıkla. İptal iptal.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir Dead by Day şimdi arkadaşlar bir Dead by Daylight oynayalım. Berk'in işi var şu anda. Son tekrar oynayacağız. Zaten iki video yapacağım büyük ihtimalle, o yüzden. Diğer videoda M416 ile bir maç yaparız. Şimdi avcı hava karşıda ne alalım? Ya avcı olalım ya. Avcı olmak çok eğlenceli bir mod. Arkadaşlar burada yani Hasan kendi videosunu çekmek istedi. <clears throat> Ben de o yüzden başka birisini buldum. Ara tatilde başka birisini getirebilirim. Ondan sonra PlayStation'dan video atabilirim. Bir şeyler yaparız. Şimdi hop. Çıkalım yukarı da. Yepyeni isimler getireceğim full yani. Belki işte yayınına denk gelir belki şey. Flyman'in yayınında bir video atarım belki. Short videosu yine. Denk gelirsem. Hadi başlayalım. Zaten şu kanca şeyi galiba sıfırlanıyordu. Aynen. Kötü oldu. Hadi bakalım başlayalım oyuna. Şimdi o adam orada. Abi atlamak ne kadar güzel bir şeymiş. Selamun aleyküm. Niye kapatmadın? Oğlum sen nasıl bir oyuncusun ya? Oğlum sen hiçbir şey kapatmazsan sen ölürsün ki böyle. Hı? Ben takıldım. Atlamayı bilmiyor adam. Ben de kanca atmayı bilmiyorum. Oğlum sen nereye kaçıyorsun ben anlamadım ki. Ya burada... Ya... Nasıl bir şeysin ya? Ve ben de buradan gelirim. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Şimdi nere var? Şurada vardı en son. Şunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkamıyorum ki. Bir indireyim seni. Şurada bir. Ya of. Şimdi hiçbir yer çözülmüyor şu an. Değişik. Çok saçma. Yanında bir... Oo, çok kötü kestim. Gel buraya.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen? Ha? Sen nereye kaçacağını düşünüyorsun? Tık. Oho, siz bunları kapatmazsanız nasıl yaşayacaksınız? Bir de 3 kişisiniz zaten. Aha bittin. Gel buraya. Şimdi bittin işte. Gel o zaman hayatını sonlandırayım. Nereye gidelim? Şunun yanına gidelim ya. Hı. Bak orada biri de varmış. Selamun aleyküm. Ya takım arkadaşını bırakıp nereye gidiyorsun? Kıramıyorum ki. Neyse burada bekleyeyim. Senin işin bitti. Senin işin bitti. Ha, sen şimdi nane. Lan kanca attım yanlışlıkla. Neyse öl. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Oğlum sen niye <laughs> oradan geçmeye çalışıyorsun? Psikopat mısın lan? Aa harbiden mal galiba. Kaçtığını zannediyor. Bö. Artık hayatını sonlandırma vakti geldi. Gel. Gidiyoruz bu yerlerde. <clears throat> Kalan nerede? Tamam. Çok yavaşlatıyorsun beni. İn. Yolla. Öl lan. Öldü mü? Öldü öldü. Nerede yapıyordu? 65. Ölmedi mi lan yoksa? Öldü. Şimdi bir yüksekten bak. Aha orada bir şeyler olmuş. Evet yani. Sen nasıl bir psikopatsın? Hı, nereye kaçıyorsun nereye? Hı, öyle miymiş? <laughs> Selamünaleyküm. Ya abi siz nasıl bir şeysiniz Allah aşkına? Kötü bir şey de demek istemiyorum. Gel buraya. Tamam sen kal. Ha. Hayır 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 hayır.
Kim giriyor ya? Bu buraya gelecek ya. Yani. Gelmese kendi bilir. Ya ne oluyor ya? Ya ben buradan ayrılmam ki. Niye ayrılayım? Ben gittim de şunun için falan. Kimse yok. Şimdi. Ya abi yeter. Giriyorsan gir, vallahi saldım ya. Ya galiba ben bir saat beklemem burada. Tamam, giriyorsan gir. Oğlum bu adam nerede ya? Hadi geçiyorsan geç, geçmiyorsan gideceğim. Ya vallahi orada bekleyesim geldi ya. Ben tam ilk başa geldim, yok o. Hadi. Canavar olmak ne kadar güzel bir hismiş. Lan seviye 3'te olduk Allah aşkına, hadi artık ya. Lan bu adam nerede? Öyle. Yok abi, bu adam yok ya. Abi vallahi çıkacağım oyundan. Oğlum bir gelsene. Ya burada falan mısın anlamadım ki. Benim mi çıkma? Oğlum mu? Of, çok sıkıcı ya. Ben bile sıkıldım. Geldi git Allah aşkına ya.
Senin ben Allah belanı versin. Gele gele. Ben oraya nasıl çıkacağım bekle. Nasıl yatış lan? Hı? Al lan. Nereye kaçıyorsun sen? Ha. Yat. Allah Allah, bir saat seni mi bekleyecektim ben? Allah'a şükür ya. Var ya, gerçekten güzel maçlar. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Zaten ikinci video çekeceğim. Bugün 3 tane video olacak yani. Bir de şeye bak. Şunları da alayım. Sonra kapatacağım videoyu. Bir gün hatta istersen bir... Oo, güzel şeyler çıktı ama. <clears throat> Şu anlık şunları da alalım. Al al al. Ya bunları hepsini al diye bir şey yok mu ya? Bu ne, iskelet kostümü, anladım. Hayır, sakın kuşanma. Tamam de. <clears throat> İsterseniz bugün rank maçı da atarım. Bilmiyorum şu anda. Şimdi bakayım. 10 tane bu. Alamıyorum. Tamam. Şimdi bunu kim bunu da? Anlamadım. Neyse özelle bakalım. Her şeyimi boyalayayım şimdi. Bağlantıda bir şey yok. Wow. Güzel kart. Teşekkürler. Şimdi istatistiklerimize bakalım. Bu sezon çok bir şey oynamadım. O yüzden 0'da 0 zaten. CS 25'te 9.46. O bu merak ettim de yani. Oo, ben yeni oynamışım ben. 17 mesela oynamamışım. 18'e bakalım. Oynamamışım. 19 oynamışım. Ben aslında 20'den sonra belki başlamışımdır. Aynen, biraz başlamadım. 12 oy, CS 23'te bayağı kasılmışım ha. Yok lan, 26 maç. 24'te 109. Yani arkadaşlar 109 maçta 34 galibiyet, ilk 10. Çok iyi ya. Zaten kaç ediyor? Bayağı ediyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna kadar gelelim. Zaten ikinci videoyu şimdi çekeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.